Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni premium sandığımızın gelmesine günler kaldı arkadaşlar. Size bundan bahsedeceğim. Zaten daha önce neyin geldiğini söylemiştim. Tekrar onu gösteririz. Bedavaya, en önemlisi bedavaya premium sandık nerelerden alırız? Onu hızlı bir şekilde göstereceğim. Bir de arkadaşlar şu dikenli kask mevzusu var. Buz diyarı mevzusu var. Onu da anlatayım size. Bir de rank mevzusu var arkadaşlar. Şöyle rütbeye girdiğimizde eşli de görüyorsunuz. Sıralama arkadaşlar 30 az 33'e çıkmış yani. Ben 3 gündür ruhsuz gibi oyun oynuyorum. Dün gece sıra 250'lerde falandım arkadaşlar. Saldım zaten oyunu Fatih olduktan sonra. Yani 5200 puana falan geldim. Bir tane bug var. Millet ondan yararlanıp rank atıyor. Ama siz kesinlikle onu yapmayın. Zaten daha önce de arkadaşlarımız anlattı nasıl yapıldığını. Bunu yaparsanız arkadaşlar hesabınızdan olabilirsiniz. Bu işin hiçbir şakası olmaz. Oyunun açığından faydalanmak demek oluyor ve 10 yıl ban sebebi oluyor. Siz siz olun arkadaşlar, o sisteme hiç bulaşmayın. Sistemi anlatmayacağım çünkü anlatırsam bilmeyenler de bu işe bulaşmış olabilir. Yani bulaşabilir. Şimdi gelelim premium sandık yerimize. Arkadaşlar premium sandığımıza ne geliyordu? Şöyle hemen göstereyim size. Bilmeyenler varsa sağ komutanı AVM geliyor arkadaşlar. Gelişmiş sureti, ölüm duyurusu, sonuç emojisi, vurma efekti falan ekledi arkadaşlar buna. Yani %90 bu AVM geliyor diyebiliriz. Bu da yağma sandığı arkadaşlar. Peki biz bu premium sandıkları nerelerden alabiliriz? Hızlı bir şekilde gösterecek olursam. En basit arkadaşlar, herkesin de bildiği gibi gümüş parçacıkla günlük alabiliyorsunuz birer adet. Bir de arkadaşlar şuradan gösterecek olursak çağrı etkinliği jetonundan arkadaşlar buradan da ortalama 10 tane parçacık alabiliyorsunuz. Bu çağrı jetonları arkadaşlar oyuna geri dönen arkadaşlarınızla oynadığınızda buradan da veriyor arkadaşlar. Bir diğer yerimiz ise Royal Pass'ı açık olan arkadaşlarımız. Royal Pass'ı yüzledikten sonra bu sandığı açtığında buradan da premium sandık alabiliyorlar arkadaşlar. Bir diğer yerimize geçecek olursak şöhrete girdiğimizde arkadaşlar burada birçok görev var bildiğimiz gibi. Yapmayan da çok fazla kişi var. Buradaki görevleri yaptığınızda premium sandık verebiliyor arkadaşlar. Hem de çok fazla veriyor. Mesela burada ne diyor abi? Buradaki mağlup efsane 5 görevini yap diyor arkadaşlar. Sana 10 tane premium sandık veririm diyor. Ben 106'daymışım. Hiç bakmadım açık olmak gerekirse. Uzman keskin nişancı ol diyor. 10 tane veririm diyor. Yani buradaki görevlere kesinlikle göz atın. Bir de burada çok kolay görevler var arkadaşlar. Hani 1-2 günde 120-130 tane alabilirsiniz premium sandığı bedava bir şekilde. Gelelim dikenli kask mevzusuna. Arkadaşlar dikenli kask 4.3 ile beraber yıl dönümünde gelmesi bekleniyor. Gelme ihtimali de çok yüksek ama net diyemeyiz buna. Bununla beraber arkadaşlar maskaraya sırt alma animasyonu gelmişti bildiğimiz gibi. Yıl dönümünde tekrardan maskaranın gelmesi bekleniyor. Buz diyarı ile ilgili birkaç tane güncelleme var. Onun gelmesi bekleniyor.
Yani sırtta alma animasyonu falan eklenmiş, birçok videoda gördüm. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar. Onlar zaten tamamen edit, yani shop yapmışlar. Öyle bir şey yok. Ama öyle bir şey ekleyeceklerdir buz diyarına da. Şu anki bilgiler bu yönde. Gene kafanıza takılan bir şey olursa yorum atarsanız elimden geldiğince cevap veririm. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.